Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün neredeyiz? CSGO Cases'teyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada kasa açımı yapmak isterseniz buradaki yükleme bölümüne gelip referans kodu bölümüne gelip küçük harflerle AYKURİ kodunu giriyorsunuz. 1 dolar bonus bakiye artı %10 yükleme bonusu anında hesabınıza tanımlamış oluyor. Ayrıca açıklamadaki ve sahip durumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tanımlanacak. Haberiniz olsun. Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağımıza geçmeden önce buradaki ücretsiz kasaları her gün açabiliyorsunuz. Birinde profil fotoğrafınızı değiştirmeniz gerekiyor. Birinizde isminizi değiştirmeniz gerekiyor. Şöyle bir içeriğini bir göstereyim hızlı bir şekilde. Şöyle kazananları gidip profillerine falan da bakabilirsiniz. Steam profillerine de bakabiliyorsunuz. Kasaların içindekiler şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Çıkardıkları gidip profillerine gidip inceleyebilirsiniz. Burada bedava çekiliş kısmında USDT kazanan kısmı şey oluyor. Hani buradaki görevleri tamamlıyorsunuz. Bedava dolar kazanıyorsunuz. Buradaki bedava 100 dolar kısmında ne kadar çok yükleme yaparsanız o günün her gün dağıtılıyor bu. 24 saatte bir ne kadar en çok yükleme yapanın hesabında mesela 100 dolar gidiyor. Ve aşağı doğru değişe değişe gidiyor bu. En az ödül de 5 dolar. Yani bu Rico arkadaşımız 5 dolar alacakmış şu sürenin sonunda. Tabii ondan daha fazla yatıran biri gelirse bunu bir aşağı düşürecektir. Şöyle. Bu piyangolarda bu iki tane çekiliş var. Aynı şekilde isminizi ve profil fotoğrafınızı değiştirip katılabiliyorsunuz, inceleyebilirsiniz. Buradaki piyangolarda gelip katılabilirsiniz. 50 dolar yüklediğiniz zaman Ultra'ya katılabiliyorsunuz. İçeriğini şöyle bir göstereyim. Şu sürede olduğu zaman çekiliyor. Ultra'ya katıldıktan sonra bu alttakilerin hepsine katılma şansınız oluyor zaten. Bedavaya katılabiliyorsunuz. 50 dolar yüklediniz ya. %10 yükleme bonusu 55 dolar hesabınıza geldi. Bunlara para vererek katılmıyorsunuz. Bunlar otomatik olarak katılıyorsunuz. Bunlar ekstrası olmuş oluyor. Çekilişlere katılmış oluyorsunuz işte. Bugün ne yapacağız? Bugün buradaki Hydra kasasını açacağız. 9 dolarlık kasa içinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. 5759 dolarlık bayağı yüksek bakiyemiz var şu anda ama tabii bunun hepsini açmayacağız, kullanmayacağız. Yaklaşık olarak 1750 dolarlık, yani direkt şurası 4000 dolara inene kadar açmayı planlıyorum. Şöyle beşli beşli göndereceğim. İlk beşliyi gönderiyorum. Umarım sitenin sesini kısmışımdır biraz OBS'ten. İlk de 5 maviyle başladık. Şimdi 39 dolar aldık. Kaç dolar vermiştik? 45 dolar vermiştik. 5750 dolarla başlamıştık. Envanterimizde bir şey yoktu. En sonunda bakacağız. Artıda mıyız, ekside miyiz göreceğiz. Bir tane mor çıkardık. 85 dolar çok güzel field testi geldi. 85 dolar çok iyi. Az önceki zararı kapattık. Devam ediyoruz. Full mavi geldi. Ya demek sanırım tahminimce burada bir tane mor çıkardığımız zaman zarara girmiyoruz. Yine küçük bir zarar.
Burası full mavi. Ne kadar? 45 dolar. Yine zarar değil. İçinde çok güzel itemler de var. Ben bu kasaları seviyorum ya. Valla. En sonunda fikrimi en sonunda belirteyim ama 30 dolar bak mesela burada 15 dolar bir zarar ettik. Geldiniz açtınız 5'ti. 45 dolar 15 dolar zarar ettiniz. Yani bu da var. O az önceki gibi tek de 80 dolar da çıkarabilirsiniz. Belki çok daha fazlası da çıkabilir. Yani bu işler tamamen kasanın şans oranlarına bağlı olduğu için sizin açtığınız şey tamamen şansa, belli bir şans oranına göre açıldığı için belli olmuyor ya. Biriniz artıya çıkar, biriniz çıkamaz. Ben ekside çıkarım bu videoda veya artıda çıkarım ama siz çıkamazsınız veya çıkarsınız benden çok daha fazla artıya geçersiniz. Bunların hepsi bir ihtimal. Zaten hangi kasaları açacağınızı, hangi kasaları gelip inceleyebilirsiniz kasaları. Burada kullanıcı kasaları falan da var. Bir mor geldi bu arada. Hepsini inceleyebilirsiniz. Kendi keyfinize 70 dolar çok güzel. Hangisi size uyuyorsa onu açabilirsiniz. Tabi açıp açmamak da size kalmış yani işin sonunda. Pembeler gelmedi. Mor da gelmedi. Burası full mavi. Ama 46 dolar yine mesela en kötüleri değil. Şimdi 6 dolarlık falan değil de 10 küsür dolarlık geldiği zaman güzel oluyor. Mor geldi yine tekrardan. 59 dolar güzel. Şöyle bir daha açıyorum. Full mavi. Cutout. Bak bunlar da mesela gelirse bakalım. Bak şimdi bak minimal wear geldi. Bunun starter'ı geldi. Bunun da field test'i geldi. 12, 62, 13 dolar. Bunların arasındaki StatTrak olduğu için mi fiyat az acaba? Olabilir. Baktığım zaman evet bak mesela full böyle gelmese FN'leri geldiği zaman bunların şeyleri geldiği zaman 51 dolar artıya geçtik mesela. Bundan bahsediyorum. Yani en kötüleri gelmediği sürece bir ihtimal artıya geçiyoruz. Metal Flowers bak burada mesela eksideyiz. Eksideyiz ama mesela bak bunun FN'si geldi. Bunun FN'si geldi. Bak bunlar da field tested gelebilirdi. Çok daha fazla yani 30 dolara 25 dolara falan da düşebilirdi. Bundan bahsediyorum aslında. Bundan sonra hızlandırmayı açacağım arkadaşlar. Bu arada bir tane daha mor geldi. Çok güzel. 117 dolar ne geldi burada? Minimal wear geldi. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Şöyle hızlandırmayı açıp açacağım. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Harbiden bir tane daha geldi. Kötü çıkarıyor. Bak 36 dolar geldi. 10 dolar zararımız var ama abi tekte zaten iki katını iki katını iki kere iki katını aldık. Çok güzel denk geldi. İki tane mor geldi. Gönderiyorum tekrardan. Hızlı hızlı açalım ya. Bir tane daha geldi. Abi dalga mı geçiyorsun? Bayağı şanslı gidiyoruz.
5 tane iyi bak. Burada en düşük şu ana kadar bu geldi. 23 dolar. Yani 45'ten 23'ü yani 22 dolar bir fark var. Bayağı bir fark var. Bir kere daha gönderdim. 86. Hızlı hızlı açıyorum. 35. 55. Burada eldiven vesaire gelmediği sürece veya gelmeyen bir şey gelmediği sürece durmayacağım. İşin sonunda bakarız ne geldi, ne bitti, ne çıkardık. 38 dolar. Bak bayağıdır vermiyorsun. Bayağıdır eksi değilsin. Abi çok güzel verdi. 3 tane mor verdi. 3 tane verdi. Bak field test verdi şunda ama sıkıntı değil. 3 tane mor verdi sonuçta. Hellfire geldi. Hellfire'ın da field test'i de 332 dolar. Çok güzel. Gönderdim bir kere daha 126 dolar. 30 dolar. Burada 45 dolar. 67. Bu arada biz kesin olarak şu anda arttayız gibi geldi bana. Çünkü çok güzel şeyler çıkarttık arada. Ha 1750 doların ikiye katladık mı? Yok. Yarısını çıkardık mı? Yok. Büyük ihtimalle. Ama yine de 76 dolar güzeldi. Fazlasıyla 83 dolar. 40 dolar. 114 dolar. FN'si geldi Vusme'nin. Burada 34 dolarda, 35 dolarda burası. Şimdi baktığım zaman profilime geleceğim şimdi. Hydra kasasını açtık. 560 dolar burada var. Şöyle diğer sayfalarda da var. Bunları ben satıp geleyim. İşin sonunda ne kadar arttayız ve eksideyiz bir görelim. Sattım geldim. Arkadaşlar yaklaşık olarak bizim buradan 900 dolar, 900 dolar olmasa da 850 dolar civarında bir artıya geçmişiz. Ha bin abi neredeyse yarı yarıya, evet, yani harcadığımız bakiyenin yarısı kadar da yukarı çıkmışız. Ha şans, harbiden şanslı bir açılım bu sefer. Çok güzel itemler geldi. Harbiden çok güzel itemler geldi. Zaten o Hellfire bizi fazlasıyla yukarı attı. O çıkmasaydı büyük ihtimalle bunun yarısı falan olacaktı. Harcadığımızın dörtte birini falan yukarı çıkmış olacaktık. Ama tabii yine güzel. Yine arttayız. O yüzden güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, gelip oynamak isterseniz, siz de burada kasa açımı yapmak isterseniz ve tamamen size kalmış bir durum. Tabii ki istediğiniz kasayı açabilirsiniz, istediğiniz şey yapıyorsunuz ve hiçbir kasa için bir yönlendirme vesaire yapmadığımı söylemek isterim. Sadece eğer gelip açarsanız buradaki referans kodu bölümüne küçük harflerle AYKURİ kodunu giriyorsunuz. 0,1 dolar bonus bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alıyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.